Merhaba arkadaşlar. Bugün size sizlerle tanıştırmak istediğim ürün Mirka'nın yeni çıkardığı Galaxy serisi. Bu bir reklam videosu değil. Keşke olsa, bize bedava zımpara verseler keşke. Arkadaşlar bunların ben daha kullanmadım. Fakat bununla ilgili yazıları, yorumları okudum. Arkadaşlarımın da yorumlarını aldım. Bu arkadaşlar normalde zımpara kağıtları alüminyum oksitten yapılır. Bu seramikten yapılma. Bunun avantajı seramik arkadaşlar çok sert bir alet. Endüstride bilirsiniz en sert takımlar kesme takımlar, seramik kesme takımlardır. Isıl dirençleri, dayanımları çelik takımların 4 katına kadar ulaşıyor. Isıl dayanımları çok iyi ve bu zımpara parçaları kırıldıkları zaman kırılan yüzey yine aşındırmaya devam ediyor. Bu çok önemli bir özellik. Seramikten bunu biliyoruz. Bu serinin en güzel özelliği, bu seri arkadaşlar 40'tan başlıyor ve 2000'e kadar gidiyor. Ve abi yani niye bu kadar şey? Şimdi arkadaşlar her zımparada mesela bir tane zımpara alıyorsun 500 ama öteki markanın 500 ile aynı olmuyor. Bunu görmüşsünüzdür yani. Bazı zımparanın 800'ü öteki zımparanın 500'ü gibi çizik bırakıyor. Kullanınca görüyorsun. Burada en azından arkadaşlar bunun 80'ine alışırsan, bunun 120'sine alışırsan, bunun 240'ına alışırsan öyle gidiyor. Bir Arbanet serisi gibi arkadaşlar çok iyi bir toz alım, o efsane. Çünkü o tel gibi bir yapının üzerine yapılmış. Bu yapısından kaynaklı arkadaşlar yine çok delikleri var. Arbanet kadar olmasa da iyi bir toz emme kapasitesi olduğu söyleniyor. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir deliği var. Tutturmanıza da pek gerek yok. Bir kaba taslak tutturdunuz mu yeter. Bunlar arkadaşlar yüksek yapışmama teknolojisine sahip olduğu söyleniyor firma tarafından ve kullanan arkadaşlarımız da bunu doğruladı. Kullanım ömürleri uzun diğer zımparalara göre, biraz pahalı olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir film, bir kağıt değil de plastik bir film tabakası gibi bir şeyin üzerine yerleştirilmiş. Gayet ürün kaliteli ve üzerinde Finlandiya'da üretildiği yazıyor. Finlandiya eğitim sistemiyle kalbimizde tat bulmuş bir ülke. Hani diyorlar ya işte dolar euro pahalı olursa üretim olmaz. Bak arkadaşlar Finlandiya dünyanın en refahlı, Yüksek gelire sahip ülkesi. Para birimleri de çok değerli ama ona rağmen dışarı bir ürün satabiliyor. Demek ki bunu TL'yi düşürmekle alakası olmadığının ispatı ürünler. Bunlar arkadaşlar, ben şeye de bakıyorum. Küresel ısınmayla ilgili de gördüğünüz gibi ne kadar az malzeme kullanırsak, uzun ömürlü malzemeler kullanırsak daha az atık üretiriz. Daha az çöp, daha az küresel ısınma demek. Kullandıktan sonra bir video daha çekeceğim. Arkadaşlar, temizken bir görün istedim yani ürünleri. Kullandıktan sonra da bir video daha çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.